Merhaba arkadaşlar, ben de Zeynep.
Sen istersen başla ilk.
Bugün sizlerle birlikte hep beraber değişik değişik kütüphanelere gezeceğiz. En güzel kitapları satanları belirleyeceğiz. Başlayalım Ebrar.
Evet, bir de şöyle bir ayrıntı olacak. Artık kitaplarımızı da kitaphane.com'dan alabilirsiniz. Çok ucuz oldu. Hepsi 20 TL'ye düştü ve bu aldığımız bu kitap da alacağız ve bunları 3. 4. sınıflara paylaştıracağız. Biraz sonra reklama girebiliriz. Reklama gireceğiz arkadaşlar. İsterseniz biz gidelim. O sırada da reklama gireceğiz. Hadi bakalım, görüşürüz. Evet arkadaşlar, yeni bir kampanya başlatıldı. Bir tane küçük ve kalın kitap alana iki tane kitap hediye. Ve şöyle bir şey de var arkadaşlar. Bütün kitaplarımız şu anda bizim sitemizde kampanyalı bir fiyatta. Önceden alışveriş için bizim sitemize girip alışverişlerinizi yapabilirsiniz.
Merhaba arkadaşlar. Size çok güzel bir şey sunacağım. Şimdi arkadaşlar, sürpriz kitap kütüphanesinde indirime giren 3 tane kitabımız var. Ve bunlar 1. sınıf, 2. sınıf, 3. sınıf, 4. sınıf ve 5. sınıfa giren kitaplar. Hepsi kalın kitaplar ve 10 liraya düştüler. Gelip alışverişinizi yapabilirsiniz. İyi tatiller dileriz.
Başla.
Evet arkadaşlar, biliyorsunuz ki biliyorsunuz anneler her zamanki gibi kitap okumayı çok zorluyorlar. Biz de okumak istemiyoruz çünkü kendimize göre istediğimiz bir kitap bulamıyoruz. Biz de işte sürpriz kitap kütüphanesinde öyle güzel şeyler, kitaplar var ki artık yani istediğiniz kadar alıp da istediğiniz saate kadar kitap okuyacaksınız. Çok seveceksiniz bu kitapları. Örnek veriyorum, bir tane Masal Krallığı diye bir kitap var. Bunu ister anneler alıp size yatmadan önce okuyabilir. Tekerleme var. Tekerlemeyi çok seven insanlar için yani. Ya, daha bir sürü kitaplar var. Saftirik var. Çikolata Masalı, daha bir sürü kitaplar var. Ve hepsi de 20 liradan 19.90'a düştü.
Ay. Tabii bir de şaka. 20 liradan 10 liraya düştü.
Başla.
İki tane kitap alana bir tane kitap hediye ediyoruz. Hem de istediğiniz bir kitap. İyi tatiller.
Başla. Merhaba arkadaşlar, biz geldik. Şimdi ilk olarak bu kütüphanenin özelliğinden başlayacağız. Bu kütüphane de yer altında. Çok güzel bir kütüphane. O kadar sessiz ki ev gibi yani, müthiş güzel bir kütüphane.
Evet. Herkes buraya geliyor. Tatil olduğu için de yeni yeni kitaplar çıkıyor. En iyi kitaplar bence burada diye düşünebiliriz.
Biz de buradan kitap alacağız ve bu kitapları çocuklarımıza, yani bizim yaşta, bizim yaşımızdan daha küçük 5, 6, 7, 8, 9. Yani o kişiye kadar, o şeylere kadar kitapları var. Şimdi ilk olarak bunun kurucusuyla başlayacağız. Tanıtacağız sizi.
Bir de arkadaşlar bazen bu kitap güzel mi değil mi bazı kişilere sorabiliriz yani gördüğümüz kişide gezdiğimiz yerlerde.
Evet.
En çok beğendim diyen kitaplarda zaten o kütüphane kazanmış olacak.
Ve de kurucusunun adı Sahin Akkas.
Evet.
Şimdi biraz sonra onunla görüşmeye gideceğiz. <laughs> Onunla konuşacağız.
Bakalım o da bize ne anlatacak.
Hadi bakalım. İyi tatiller, biz de biraz gezeceğiz.
Kitabı alalım.
Allah Allah, bugün de müşteri gelmedi ya. Oo, buyurun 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 buyurun, hoş geldiniz.
Evet, şimdi arkadaşlar Sahin Akkas ile konuşacağız.
Hoş bulduk.
Ona bazı sorular soracağız. İsterseniz hemen başlayalım.
Buyurun.
Neden böyle bir yani kütüphane açmak istediniz?
Evet, ben okumayı çok seviyorum. Herkesin de okumasını istiyorum. O yüzden böyle bir kitapçı açtım. Ucuz ve güzel kitaplar satıyorum gençlere sizin gibi.
Evet.
Peki ya kaç yaşından beri bu işle çalışıyorsunuz?
Ben askerden geldim. İşte o zaman kaç yaşındaydım? 22 yaşındaydım. Ondan sonra bugün 50 yaşındayım. Aşağı yukarı 28 senedir kitapçılık yapıyorum. Ama daha önce mesela arabayla seyyar satıyordum. Şimdi dükkanımı açtım Allah'a şükür. Dükkanda satıyorum.
İstediğiniz tek onların kitap okuması mı yoksa şöhretiniz de olması mıydı?
Yok, şöhret istemiyorum. Sadece gençler, çocuklar kitap okusunlar, hayatı öğrensinler ve üniversitelere hazırlansınlar istiyorum yani.
Peki ya buraya en fazla kaç kişi gelebiliyor?
Burası çok böyle işlek bir yer değil. Ucuz kitaplar satıyoruz ama günde aşağı yukarı sizin gibi 50 tane kişi gelir. Kitabını alır gider. Parası olmayana ben hediye de ediyorum. Para çok önemli değil çünkü. İnsanların kitap okuması daha önemli.
Evet. Peki neden yer altında yapmak istediniz?
Çünkü kiralar çok fazla dışarıda, dükkanlarda. Burası çok ucuz. Bir de burası daha böyle samimi oluyor. İnsanlar geliyor burada kitap okuyor, oturuyoruz falan. O yüzden bu dükkanı ben seviyorum yani.
Soruları cevapladığınız için teşekkür ederiz Şahin Akkaş.
Ben teşekkür ederim. Ben de size bu kitabı hediye ediyorum. Güle güle okuyun. Teşekkürler.
İnşallah bir daha
Teşekkür ederiz. İyi
Tamam, bekliyorum inşallah.
Başla. Şimdi arkadaşlar kitap alacağız. Başlayalım mı Zeynep'ciğim?
Başlayalım.
Hadi bakalım. İlk önce sen daim başlatıyorsun. Tamam. Şimdi ilk önce kalın kitaplardan başlayacağız. Tek tek burada biraz az kitap var ama olsun. Daha arkalarda bir sürü kitaplar var.
Evet. Çok sevdik bu kitapları. Bence çok güzel.
Şimdi Masal Krallığı da bir kitap gördük. Çok tatlı. Tabii var. Ben bunları alıyorum. Bunun setini çok güzeller. Evliya Çelebi biliyorsunuz ilk şey yapan, kanatları yapan kişi. İlk kanatları yapan. Evet arkadaşlar, şimdi Evliya Çelebi'nin kitaplarını alacağız. Ne kadar da güzelmiş siz bu kitaplar. Şimdi bunları da alacağız. Zeynep'ciğim bunları buraya koymanı istiyorum.
Evet, koyuyorum.
Evliya Çelebi'nin baya baya bir macerası var.
Bir sürü set var.
Ve de bizim yaşadığımız yerde Hollanda macerası geçiriyor.
Bu set de çok güzelmiş. Ben bunu alayım.
Bence biz bütün kitapları alalım. Ne dersiniz siz?
Ve beğenildi mi, beğenilmedi mi en son bakalım.
Evet. Hadi bakalım. Şimdi biz kasaya geçiyoruz ve bunları alıp geleceğiz.
Evet arkadaşlar, istediğimiz kitapları aldık. Bu kadar kitap yeter diye düşünüyoruz. Ve öbür kütüphanelere bakıyoruz. Çünkü ciddiden yani çok kitap aldık. Bunlar da öbürküleriyle yeter diye düşündük.
Şimdi kasiyere doğru gidiyoruz değil mi Zeynep?
Reklamlar.
Şimdi arkadaşlar sizlere çok güzel bir kampanyamız var. Artık kütüphane sitemizden de siteceğiz ama kendi sitemiz olan Dekorozon Kitap site diye bir site kurduk arkadaşlar. İki tane sitemiz var. Oradan da yapabilirsiniz. Direkt yaptığınızda iki tane kitap aldığınızda birisi hediye, yani 2 al 3 al 2 öde kampanyasını başlattık. Her kitapta geçerlidir. Ama bu kitaplarda fiyatları değişik değişik olacak. İsterseniz biraz sonra bir kontrol edebilirsiniz. Hatta biraz sonra biz kendi sitemize gidip bakacağız. Kimler almış, kimler almamış ve bize destek veren herkesten çok teşekkür ederiz. Onlar sayesinde bu kadar güzel bir kampanyalar ve bu kadar güzel bir şey çekebiliyoruz. Bizi desteklerini çok seviyoruz. İyi günler, iyi tatiller. Lütfen çok güzel, çok kitap okuyun ki okumanız gelişsin. İyi tatiller diliyorum sizlere.
Başla. Arkadaşlar, biz kitaplarımızı aldık.
Ama ikinci bölümde devam etmek zorundayız. Neden? Çünkü çok uzun sürdü ve sizin gitmenizi istemiyoruz. İkinci bölüm yarın tekrar geleceğiz.
İyi günler, iyi tatiller dileriz.
Böyle. İyi günler. İyi tatiller dileriz.